Herkese iyi günler arkadaşlar. Sabah sabah dama çıktık. Çandır küresi yapacağız. Çandır küresi yapmadan önce dönekle e, sadece kırmaları uçuracağız. Arasına bir iki tane de yerli atacağız.
Bu arkadaş kırmayı da.
E, bir yorumda görmüştüm. O yorumu gerçekleştirmek amacıyla bu videoyu çekiyorum arkadaşlar.
Sal abi. Ağacın kanadı yok.
Kanadı yok.
Ee, kanat yok. Ama ama Şam'ınki var. Nasıl yok? Bu kırmanınki de var.
Atın.
Bura. Dur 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 daha var. Yapmayın. Tamamdır hadi atalım. Ağaç kırmanın kanadı yok.
Sadece kırmaları uçuruyoruz arkadaşlar. Allah Allah.
Lan nasıl atışım var ya? Alın onları.
Mahmut'un kuş kaldırma yöntemi.
Kalk. Kalk.
Salih Çakır.
Badanaş çekecekler. Brrrç. Şimdi bu dönekler yok mu? Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Taraftar.
Allah Allah Allah. Lan! Arkadaşlar şimdi bir dönecek. Allah Allah. Sabah sabah baba.
A a akıl işi değil ha.
Ha bak nasıl takla atıyor bak bak. Ama şu Memoli'nin hediyesidir o verdi bana bak bak Allah Allah.
O battı ya.
Oy.
O battı.
Görüyor musun bak.
Dişili erkekli battılar ya.
Aa. Nasıl küreye girmiyorlar.
Biz dedik sadece Adana kuşuyla uçuracağız. Abim dedi ki Adana kuşlarıyla uçmuyorlar.
Bak izle izle izle. Yine uçuyor. Kendi kafasına göre uçuyor bak.
E tamam, dönek oldukları için çarkabilmiyorlar.
Şimdi bekle bekle ama Sal abi biraz daha böyle tam böyle aslında birden yükselecekler. Yükselecekler.
Ha, şimdi izle.
Üstü uçacaklar. Çünkü çok tepede.
Ama Mahmut gene tişört yapmışız. Hayırlı olsun kardeş.
Allah Allah bak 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 bak. Telefon da aldım ha.
Telefon da aldın.
He.
Artık kendi videonu kendin çekersin.
Yok.
Bak bak izle. İzle bak nasıl dönüyor izle.
Bir de yakınlaşsın.
Nerede lan?
Aha.
Yatayda lan.
Allah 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 Allah.
Bak bak döneye bak. Bak.
Bak gördün mü, yerli parlağa geldi nasıl dönüyor.
İzle. Bak sadece onları izle ha.
Yakınlaştırmışım kamerayı şu an.
İzle ha sen dönekleri izle bak.
Başladı.
Ben hem telefondan bakıyorum hem gözümle bakıyorum.
Oradan kovala kovala aşağı kovala.
Arkadaşlar izleyin. Ha, kendi
Bak bak.
Allah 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 Allah.
baktı.
Nasıl O nasıl öyle ya?
Oo.
Oo, kurtardım be. Abi gel.
Hay maşallah.
Gel.
Bakın başı döndü arkadaşlar.
Gel.
Aha şakalı şakalı.
İki tane tek döneğimiz var zaten. İnşallah kısmet olursa ben dönek baş, e, beslemeye başlayacağım.
Haydi.
Sen bizimkileri kat lan.
Şirin müzik.
Bu havadaki hangisi?
O kırmaz.
Ali'nin dişi.
Nasıl bileyim mi? Bir bakıyorsun. Pırt, bir bakıyorsun yok. Allah Allah. <laughs> Bunlar
Bu nasıl?
Ben de dedim bir şey söyleyecek.
yani şimdi bir tane dişi kırık ası var. Bak karşıda bak görüyor musun? Ya bir kuşu uğraşı var böyle. Bu ne lan? Böyle al. Yani yakalayayım. Oğlum böyle bir çök şöyle gelsin. Ha? <laughs> Gelsin. Bak korkudan eğildi.
Arkadaşlar. Onlar uğraşır uğraşır uğraşır.
Arkadaşlar bu Salo'yla bu Mahmut ikisi aynı kan.
Ha!
Şey, dolapta olmadı.
Yani ikisi de damızlık.
He?
Bak Hasan abi uğraşır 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 yorur. Bak <laughs> ben de yakalar.
Gel.
Çok kuş yakalıyor ya.
Gel Ali katı.
Günden ötesi
Arkadaşlar Mahmut üç dört tane güvercin yakalamış ama onları gösteremeyeceğiz.
Bir tarlayı küresi yap.
gösteremeyeceğiz değil, göstermem de.
Çünkü zotiklemiş Mahmut, zotiklemiş.
Onları rafa kat.
Ya arkadaşlar gönüllenmeyin, aslında bu taraf bu mahallenin değil, haberiniz olsun.
Bekle bir tarlacı atayım.
Mahallenin kuşları olmasa bile zotiklemişsin sen.
Bu mahallenin kuşları olmadığı kesin zaten.
Ayağında halkası yok muydu?
Vardı.
Niye aramadınız?
Çöp atı.
<laughs> Arkadaşlar artık
<laughs> Bizimki, bizimki kaçıyor, kaçıyor, kaçıyorlar, arıyorlar mı?
aramıyorlar.
Aramıyorlar. Ne yapayım bu saatten sonra? Tut at, fırlat, gitsin ya da sobağa at gitsin.
Arkadaşlar yakalamışlar kuşları, e, halkalarını aramamışlar. Çünkü bizim giden kuşlarımızın bizim kuşlar e, giden kuşlarımızı da aramamışlar.
Niye arıyor enayi mi?
O yüzden kin tutmuşlar.
Sana bir yerlerde atlayayım mı?
He?
Diyor bu saatten sonra kimseyi aramayacağız.
Var mı?
Tabi var.
Bırak bırak. Lan niye arıyor enayi mi yıkar ya?
Ama adamlar boşuna halka yaptırmamış kardeş.
Baba Junior Junior! Bunun adı Fındık Kelle.
Sonunda kelle.
Bak babası babası.
Bak bak bak.
Koru koru.
<laughs>
Bak.
Kör o baba.
Bak bak alacak pastamıza.
Mahmut elbiseni değiştirmişsen tuhaf geliyor bana.
O kıllık olana.
Bekle.
O cüce olan bassa bir küre bassa biz değil.
Hadi acele et, acele.
Açıyorum ha.
Bak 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 yaşlıya bak.
<laughs>
on beş yaşında. Saat yok saat yok yani. Açın kapıyı.
Allah!
Aç aç aç.
Bu küreği basmak benim şerefim.
Bakın arkadaşlar Adana ile. Bırak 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 uçmasın bırak.
Benim başım döndü.
Bak sen yüzden zıklı geldi. Bak.
Sen niye uçmuyorsun? Hakikaten sen.
Türkiye alo.
Arkadaşlar bu da benim babamdır. Diyarbakırlıdır.
Ya babaya da başlar şimdi giden ekmek ekmek al ekmek.
<laughs> Evde ekmek yok. <laughs> Tamam baba.
Sıhhate sok sıhhate. Muhammed Amda.
Ne diyor?
Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde benden iyi kuşçu yok. He, bu arada YouTube'da Adana kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de video paylaşmaya artık başladım. Yani abinizi izleyin, bakın bak.
Artık ben de böyle çekimler yapayım Salih.
He he. Bak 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 bak. Allah Allah. En kral eskiler benden sorulur ha.
Arkadaşlar Salih abim hurdaya çıkıyor.
Şöyle.
Bir de arada sırada yumurta satıyor demiştim zaten.
Bakın. Şş. Bakın. Eski benim para sayayım size. Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah. Parayı bulmuşsun Salih.
Yani size söylüyorum arkadaşlar. Bir de bu arada kardeşime özel bir çift çekiliş yapacağım. Hediye vereceğim.
Yapma kardeş çekilişi mekilişi yapma yapma.
Yok. Yerli vermeyeceğim.
Sen her sefer, yoksa her seferinde öyle söyleyeyim insanları şey yapma kardeş, boş ver.
Yerli vermeyeceğim. Yok. Yerli vermeyeceğim. Çandır vereceğim. Şimdi
Ama söyleyeyim.
Arkadaşlar inanıyor muyuz? İnanmıyoruz.
inanıyorum.
Söyleyeyim nasıl bir çandır? Nasıl bir çandır?
Nasıl?
Söyleyeyim.
Seyip verebiliriz. <laughs> Yani orijinal çandır vermemiz için arkadaşlar yanlış anlamayın, yem seksen beş milyon olmuş. Yani artık çandır çift elli milyon. İşinize geldi.
<laughs>
Bak döneye bak döneye.
İstiyorsan Adana Parkı'na seyip getirebilirim.
İndir bu kuşları, indir mam.
Atı bakını.
İsteyene beş yüz tane.
At.
Verebiliriz. O kadar seyip varsa.
Baba bir sus ya.
Atatürk Parkı'na giden, giden seyitler toplayacaksın. İşlerinde yerli merli varsa onları da yakalayacaksın. Bu işler böyle.
Ee.
Atatürk Park'ta bazı enayileri kuşları giyiyor.
Mahmut abi söyleyeyim, video sıfırlanmış herhalde. Video kapanacak.
Nasıl lan?
Bir şey demem.
Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Salo, video sıfırlanacak, hadi hadi. Bir şey söyle.
Arkadaşlar. Bakın. Çekilişe sunmam ha bunlar. Bunlar damızlık. <laughs> Bak bak çandıların işlerini izle. Çandıların işlerini.